Merhabalar. Malumunuz Orta Çağ Avrupa tarihinin bilinmeyenleri ve en ilgi çekici yönleriyle ya da merak edilenleriyle pek çok konular hakkında bir süredir yayınlar yapmaya çalışıyoruz YouTube kanalımızda. Öncelikle göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ama malum 6 Şubat 2023 tarihinde ülkemizde asrın depremi denilen çok büyük bir felaket yaşandı. Bu deprem sırasında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da sabır diliyorum. Yakın arkadaşlarını da kaybeden biri olarak gerçekten bu acıyı içten hisseden biri olarak bunu söylüyorum. Malum acımızı tarif edecek hiçbir şey yok. Şair Petrarka'nın dediği gibi gidenlerin acısı da telafi edilir gibi değil. Ancak kalanlara yardımcı olabilmek ve yaralarımızı hep birlikte sarabilmek için umudumuzun tekrar yeşermesi dileğiyle diyorum. Ve bugünkü yayınımıza malum gündemimizde depremler ve felaketler var. Kitaplarımı okuyanlar bilirler. O kitaplarımdan bir tanesi Orta Çağ Avrupa'sının Ölümle Dans adlı kitabı. Bu Ölümle Dans adlı kitabımızda biz Orta Çağ Avrupa'sının 14. yüzyılını ve o dönemdeki felaketleri anlatmıştık. Yani bu felaketler derken yaşanan kıtlıklardan, salgın hastalıklardan, ekonomik krizlerden, siyasal çöküşlerden, her şeyden bahsetmiştik. Peki bu süreçte acaba Orta Çağ Avrupa'sında deprem tarzı felaketler yaşanmış mıydı? Yani salgınlardan, kıtlıklardan, kuraklıktan, hastalıktan bahsederken acaba bunlar var mıydı? İşte bugünkü yayınımızda biraz bu konular hakkında bilgi vermek istiyorum. Yani Orta Çağ Avrupa'sında günümüzde veya modern dönemlerde yaşanan depremler gibi yıkıcı depremler yaşandı mı? Ya da nerelerde yaşandı? Biraz bu soruların cevaplarını aramaya çalışalım. Şimdi Orta Çağ Avrupa'sına genel itibariyle şöyle bir baktığımız zaman o dönemde de depremler özellikle Orta Çağ Avrupa'sının yıkıcı veya o dönemde meydana gelen yıkımların bir nedeni olarak kabul ediliyor. Malum Orta Çağ Avrupa'sında bu dönemde de depremler yine o dönemin yıkım nedenlerinden biri olarak kabul ediliyordu. Özellikle Kuzey İtalya'da 1117 yılında gerçekleşen çok büyük bir deprem vardı. Ve bu deprem muhtemelen Avrupa'nın en yoğun nüfuslu olan bölgesini vurmuştu. Çünkü 1456'lı yıllarda da Güney İtalya'da aynı şekilde meydana gelen bir deprem var. Aynı şekilde bir yıkıcı etkiye sahip. Ve bu depremde yaklaşık 6000 kilometrelik bir alanda hem neredeyse büyük bir yıkıma neden oluyor ve aynı zamanda bu depremde de yaklaşık olarak 30.000 kişi hayatını kaybediyor. Tabii yine Bu dönemlere baktığımız zaman 1303 tarihinde Doğu Akdeniz'de büyük bir tsunami ve deprem meydana geliyor. Ve bunlar da yine çevresel etkilerle birlikte büyük bir yıkım yaratıyor. 1348 yılında da yine Alplerde büyük bir deprem meydana geliyor ve bu depremde ise kaya düşmeleri gerçekleşiyor ve büyük kayaların düşmesiyle birlikte de çok büyük heyelanların da tetiklenmiş olduğunu söyleyebiliyoruz. Tabii dönem dönem bu depremlere baktığımız zaman sismik aktiviteden arınmış olduğu düşünülen yerleri de etkilemişti. Mesela 1382 yılında gerçekleşen depremlerde işte Flanders, Fransa veya İngiltere'deki pek çok şehir de bunlardan etkilenmişti. Mesela Leicester, Londra ve Norwich, Canterbury büyük bir hasar görüyor mesela ve bu şehirlerde büyük oranda etkileniyorlar. Aynen günümüzde olduğu gibi. Yani bir deprem meydana geliyor ama çevresindeki iller de malum günümüzde olduğu gibi etkileniyor. O dönemde de aynı şekilde etkilenen şehirler mevcut. Özellikle de Fransa ve İngiltere'de 1380'li yılların sonunda gerçekleşen depremlerde. Tabii ki Orta Çağ Avrupa'sında da genel itibariyle baktığımız zaman bu doğal afetlere genelde Tanrı'nın bir eylemi olarak görülüyordu. Böyle bir bakış açısının da söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Yunan filozoflarından Aristoteles özellikle depremlerin yeraltı hareketlerinden veya şöyle diyelim onun tabiriyle yeraltı rüzgarlarından kaynaklanmış olduğunu söylemekteydi. Yine astrolojiye dayandırıldığı gibi o dönem itibariyle balık veya ejderha gibi efsanevi yeraltı yaratıklarına da bunun bağlandığını söylemek mümkün. Orta Çağ <clears throat> insanı veya Orta Çağ'da yaşayan Avrupalılar depremlerin neden meydana geldiği konusunda tabii nedenlerini o günümüzdeki gibi çok bilemiyorlar. Ancak o dönem itibariyle yapılmış olan araştırmalarla birlikte özellikle Orta Çağ toplumlarının bu tarz sismik felaketlere karşı karmaşık tepkiler geliştirdiği de fark edilmektedir. Yani bu tarz olaylardan sonra topluluklar veya insanlar modern risk yönetimine benzeyen, yani günümüzdeki modern risk yönetimine benzeyen bir tür yardım, rehabilitasyon, yeniden inşa etme veya ileriye dönük yeniden planlamalar yapma gibi çeşitli organize edilmiş stratejiler de geliştirmişlerdir diyebiliyoruz. Tabii bu tarz felaketlere müdahalelerde ilk aşama nasıl olmuştur Orta Çağ Avrupa'sında? Şöyle genel bir baktığımız zaman bu dönemde hemen grupların veya o dönemde organize edilmiş olan gruplar var. Bunlar hemen yardıma koşuyorlar. Bunun yanı sıra adak ayinleri yapılıyor. Ayrıca bazen işte suçlanacak günah keçilerinin falan da bulunduğu gibi farklı tepkilerin de gösterilmiş olduğunu görüyoruz biz Orta Çağ Avrupa'sında. Tabii bunun yanı sıra hayatta kalanları arama faaliyetlerinin gerçekleştirildiğini, işte kurbanların kurtarılması yönünde çalışmaların yapıldığını, tıbbi yardımların gerçekleştiğini, gıda malzemelerinin ulaştırılması gibi bir takım pragmatik tepkilerin veya önlemlerin de o dönemde alınmış olduğunu ve yapılmış olduğunu söyleyebiliyoruz. Tabii şöyle bir genel bir baktığımız zaman 1493 yılında, yani gözümüze çarpan en önemli depremler veya en önemli faaliyetler o dönemde bu depremler karşısında yapılan en önemli faaliyetler nelerdi? Şöyle bir yine genel bir bakış açısıyla baktığımızda gözümüze 1493 yılında Yunanistan'ın Kos Adası'nda gerçekleşen deprem dikkatimizi çekiyor. Çünkü bu Kos Adası'nda gerçekleşen yıkıcı depremle birlikte özellikle Hospitalier şövalyelerinin çok ön plana çıktığını görüyoruz. Neden Hospitalier şövalyeleri? Çünkü Hospitalier şövalyeleri hasta bakıcı olan şövalyelerdi. Özellikle de Orta Çağ Avrupa'sında hastanelerin kurulduğu ve bu tarz yardımları yapan kuruluşlar olarak adlandırılıyorlardı. Hemen bunu da parantez içerisinde belirtelim. Bunların Hristiyan askeri birliği gerçekten büyük bir kurtarma operasyonu düzenliyorlar. Ve yine bu bölgede yer alan Leros ve Kalimnos adalarından da doktorlar ve cerrahlar adaya naklediliyor. Büyük bir filo ve geçici barınaklar içinde önemli miktarda ilaç ve kereste tedarikinin de bu süreçte sağlanmış olduğunu söyleyebiliyoruz. Ayrıca yine ilk acil durum aşamasında kullanılması gereken veya ihtiyaç olunan temel gıda maddelerinin eksikliğini de gidermek için o dönem itibariyle, yani o dönemin şartları için söylüyorum, un öğütmek için de çeşitli araçların bölgelere gönderilmiş olduğunu söylemek mümkün. Sonraki aşama, yani bu tarz felaketlerde bir sonraki aşamada neler yapılıyordu? Bu temel ihtiyaçların karşılanmasından sonra gerçekten çok önemli bir konu vardı o dönemde, rehabilitasyon. Yani en acilen alınması gereken önlemlerden biri olarak kabul ediliyordu. Çünkü depremin olduğu bölgede yaşayan insanlar ya da kurtarılan insanlar başka bir yerlere gönderiliyordu. Yani geçici bir barınma sağlanıyordu. Tabii ki bu geçici barınmayla birlikte bu insanlar kendi yerlerinden, yurtlarından kopmak durumunda kalıyorlardı. Yani bu durumda bu insanlara gerçekten iyi bir şekilde rehabilitasyon Uygulanması gerekiyordu. Bunun için de çeşitli kamplar kuruluyor Orta Çağ Avrupa'sında. Bu kamplar da genelde çadırlardan oluşuyor ya da ahşap kışlalardan oluşuyordu. Ya da kalıcı yerleşim yerlerinin dışında daha geniş ve açık alanlar diyebiliriz. Bu tarz geniş açık alanlarda da bunlar kuruluyordu. Tabii yapılar o dönemde hasar görmüş olan yapılar da var. Bunların çökmesinden kaynaklanan yaralanma riskini de azaltmak için aylarca, hatta yıllarca bu depreme olunan bölgelere girilmesinin yasaklanmış olduğunu görüyoruz o dönem itibariyle Orta Çağ Avrupa'sında. Ve Orta Çağ'daki topluluklar, gruplar, insanlar meydana gelen bir depremden, büyük yıkıcı depremlerin ardından meydana gelen artçı şoklarda da zayıflamış olan binaların getirilebileceği riskin de zaten gayet iyi farkındaydılar. Çünkü alınmış olan önlemlerden ve yapılanlardan, kayıtlardaki bilgilerden bu anlaşılmaktadır. Tabii bu rehabilitasyon sadece psikolojik olarak değil, aynı zamanda farklı şekillerde de uygulanıyordu. Bunlar önemli noktalardır. Çünkü o dönemde en önemli rehabilitasyonlardan biri de vergi muafiyeti veya mali yardım şeklinde, yani ekonomik destek yoluyla da sağlanıyordu. Özellikle 1303 tarihinde yıkıcı bir deprem ve tsunami sonucunda Girit gerçekten çok büyük zarar görüyor ve Venedikliler bu dönemlerde, burası önemlidir, fırıncıları bir yıl süreyle vergiden muaf tutuyorlar ve yerel ekmek üretimini bu şekilde desteklemiş oluyorlar. Burada hemen belirtmek lazım ki Girit o dönemlerde Venedik'in aynı zamanda denizcilik imparatorluğunun da bir parçasıydı. Bu nedenle de önemli bir konumdaydı. Bu ve vergi muafiyetinin de bu şekilde getirilmiş olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu nedir? Depremden sonra sağ kalanlara bir tür rehabilitasyon olmuştur. Tabii ki bu deprem müdahalelerinin yeniden inşa aşaması, yine şiddetli tahribatlardan sonra bu alanların yeniden normale döndürmeyi amaçlayan uzun vadeli eylemler de planlanıyordu. Stratejik önlemler de alınıyordu. Bu durumda neler yapılıyordu Orta Çağ Avrupa'sında? Bu durumda bu Orta Çağ kurumları depremin neden olduğu hasarı listelemek, belirlemek amacıyla buraya bu kurumlardan yetkili olan kişiler gönderiliyordu. Ön araştırma yaptırtılıyordu ve hazırlanan raporlara göre yeniden yapılanma çalışmaları gerçekleştiriliyordu. Örneğin Girit'te 1303 tarihinde gerçekleşen bu yıkıcı depreminden kısa bir süre sonra bu hasarları araştırmak üzere Venedikli yargıçlar adaya gönderiliyor ve çok ilginç bir şekilde adada yer alan her şey, yani buna kiliselerde dahil olmak üzere bütün hasarlar, hasarlı binaların hepsi listeleniyor ve yapılması gerekenler ve bütün önlemler bir liste ve rapor halinde hazırlanmış oluyor. Tabii bunun yanı sıra yeniden yapılanma ya da yeniden bir kentsel mimari, yeni bir kentsel alanın oluşturulması, buraların terk edilmesi için tabii ki bir zaman gerektiriyor. Ancak bazı durumlarda da yeni kasabaların, yeni şehirlerin yeniden yaratılması da gündeme geliyordu. Aynen günümüzde olduğu gibi. Yani mesela Avrupa'da da planlanan depremler sonrasında büyük bir yıkım gerçekleşmişse yeni şehirler kurulabiliyordu. Mesela bunlara örnek verebilecek olursak en eski iki tane yeni şehirden bahsedebiliriz. Bunlar da İspanya'daydı. Bunlardan bir tanesi Olot'tur. 1428 yılında inşa edilmiştir. Bir diğeri ise Vera la Nueva'dır. Bu da 1518 yılında yeniden inşa edilmiştir. Çünkü depremin olduğu zamanda bu şehirlerin olduğu gerçek yerleri artık güvensizdir. Buralarda yeniden yerleşilmesi gerçekten insanları veya tehdit etmektedir diyebiliriz. Bundan dolayı da yeniden şehirler inşa edilmiştir. Ayrıca genel itibariyle bir baktığımızda bir de sonraki dönemlere hemen mesela Portekiz'in Azor Adaları da bu konuda önemli şekilde dikkat çekmektedir bu dönemde. Çünkü 1522 yılında burada da yine çok büyük bir deprem meydana geliyor ve bu depremden sonra asıl önemli olan nokta devasa bir heyelanın gerçekleşmiş olmasıdır. Ve bu devasa heyelanla birlikte o dönemde yakın zamanda sömürgeleştirilmiş takım adaların başkenti olarak kabul edilen Vila Franca do Campo mesela tamamen yok oluyor. Ve bunun üzerine yeni kasabanın inşa edilmesi heyelanın olduğu yerin tamamen batı kısmına da gerçekleşiyor. Yani aynı yerde değil ama tamamen batısına denk gelen yerde kurulmuş oluyor. Tabii ki Orta Çağ mimarları veya inşaatçıları o dönem itibariyle meydana gelen bu sismik olayların ne tür riskler getirdiğinin de farkına varıyorlar bütün bunlar sonucunda. Dolayısıyla yeniden yapılanma çalışmaları, aynı zamanda onarılan veya yeniden inşa edilen yapıların depreme karşı dayanıklılığını arttırmayı da amaçlıyorlardı. Ve bu noktada da Orta Çağ da İspanya, İtalya, Yunanistan ve Kıbrıs'tan çeşitli örnekler vermiş olduk biz depremlerle ilgili. En yıkıcı depremlerdi bunlar çünkü. Bunların sonucunda daha sağlam mimari olarak, daha sağlam ve daha abartılı diyebileceğimiz payandalar kullanılıyor mimaride. Yine daha güçlendirilmiş duvarlar ve yüksek kaliteli harçların da kullanıldığını söyleyebiliriz. Yani bütün bunlar nedir? Depreme daha dayanıklı tekniklerin benimsendiğini bize göstermektedir. Yaklaşık olarak 14. ve 15. yüzyıllardan itibaren İtalya'da mesela deprem sonrası yeniden yapılanmada çok ilginç bir teknik karşımıza çıkıyor. O dönem şartlarında söylüyorum bunu. Demirden yapılmış olan duvar bağları ile birbirine kenetlenen ahşap çerçevelerin kullanılmış olduğunu görüyoruz. Bunlar aynı zamanda ankraj plakalar olarak adlandırılıyor. Ve daha sonraki yüzyıllarda ise özellikle Leonardo da Vinci bu tekniğin depremlerin neden olduğu şoklara direnmede etkili olduğunu belirtiyor ve bu konuda da çalışmalar yapıyor. Malum benim doktora tezim Doğu Batı arasında teknoloji transferi olduğu için bu yapı tekniği ve mimarisiyle ilgili o kitabımızda da çok ayrıntılı bilgiler yer alıyor. Ve o dönemin mimarisinde de bu yaşanan felaketlerden sonra yeni tekniklerin de geliştirilmiş olduğunu ve kullanılmış olduğunu, bu nedenle de binaların o dönem itibariyle daha sağlamlaştırılarak yapıldığını görmekteyiz. Yine Leonardo da Vinci'nin de zaten bu noktada önemli olmasının sebebi Orta Çağ Avrupa'sından itibaren gelen bir ünlü Fransız mimar olan Villard de Honnecourt yine teknolojik anlamda Doğu dünyasında önemli bir isim olarak El Cezeri yapmış olduğu mekanik düzeneklerden dolayı önemli bir isim olarak söylememiz mümkündür. Hemen ardı sırasında Leonardo da Vinci'nin gelmiş olması aslında ünlü mimar ve mühendisler olarak bu üçünün gerçekten önemli çalışmalar yapmış olduğunu bize gösteriyor. İşte dolayısıyla Leonardo da Vinci de bu kullanılmış olan tekniğin az önce bahsettiğimiz gibi depreme dayanıklı olduğu konusunda da önemli bilgiler verdiğini söylemek mümkün. Yine sonraki süreçlerde 1461 yılında da bir deprem yaşanıyor ve bu depremde de L'Aquila adlı bir şehirde inşa edilen Rönesans binaları var ve buralarda birçok duvar bağı ilginç şekilde Meryem Ana'nın sembolü olan zambak şeklinde yapılıyor. Açıkçası birçok geç Orta Çağ insanı için deprem riskinden etkili bir koruma sağlamak için şöyle bir formül vardı diyebiliriz. Yani teknolojik ve adanmışlık bileşenlerinin aslında bir kombinasyonunun gerekli olduğu düşünülüyordu. Yani genel anlamda baktığımız zaman sadece teknolojik değil, aynı zamanda Orta Çağ Avrupalı insanı için hem teknolojik hem de adanmışlık bileşenlerinin bir araya gelmesi deprem tarzı felaketlerden korunmak için çok önemliydi diyebiliyoruz. Evet, bugünkü yayınımızda malum Orta Çağ Avrupa'sındaki en yıkıcı depremlerden ve o dönem itibariyle alınmış olan önlemlerden bahsettik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.